Dostlar selamlar, saygılar. Sasa Polyester'le ilgili bir haber var arkadaşlar. Kapa yapmış olduğu açıklamaya göre Honeywell U O B ile lisans, teknik hizmet ve garanti anlaşmaları imzalanması diyor arkadaşlar. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Yapılan açıklama düzeltme mi? Hayır. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır diyor arkadaşlar. Şirketimize tahsis edilen yumurtalık yatırım alanında iki bin yirmi altı yılı ilk yarısında tamamlanması planlanan ciroya katkısının bugünkü şartlarla bir nokta iki milyar dolar Amerikan doları, yatırım bedelinin ise bir buçuk milyar dolar olması beklenen bir milyon ton bölü yıl kapasiteli propilen üretim tesisi kurulması ile ilgili şirketimiz ile Honeywell U O B arasında lisans, teknik hizmet ve garanti anlaşmaları imzalanmış diyor arkadaşlar. Burada verilen bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız lütfen arkadaşlar. Bir diğer haber de İş Bankası ile ilgili arkadaşlar. Kayıtlı sermaye tavanını artırmaya yönelik adım attı arkadaşlar. Bununla ilgili Kapa bildirim yaptı. Özet bilgi: kayıtlı sermaye tavanı artırımı, kayıtlı sermaye tavan süresinin uzatılması ve esas sözleşme tadili. Yapılan açıklama güncelleme mi? Evet. Yapılan açıklama düzeltme mi? Hayır. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır diyor arkadaşlar. Yönetim kurulu karar tarihi on altı sıfır bir iki bin yirmi üç. İlgili işlem kayıtlı sermaye tavanı artırımı diyor. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı on milyar lira arkadaşlar. Yeni kayıtlı sermaye tavanı ise yirmi beş milyar lira olacak diyor arkadaşlar. Kayıtlı sermaye tavanı için son geçerlilik tarihi yani yeni on ikinci ayın otuz biri iki bin yirmi yedi yılına kadar geçerli olacakmış. Tadil edilecek ana sözleşme madde ne o diyor? beş diyor. S P K başvuru tarihi de bugün itibariyle sıfır bir on sekiz iki bin yirmi üç diyor arkadaşlar. sıfır bir on altı iki bin yirmi üç tarihindeki açıklaması bu şekilde. Bankamız kayıtlı sermaye tavanının on milyar T L'den yirmi beş milyar T L'ye yükseltilmesi, kayıtlı sermaye tavanı izin süresinin iki bin yirmi yedi yıl sonuna kadar uzatılması ve esas sözleşmenin beşinci maddesinin tadil edilmesine ilişkin olarak Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu ile Sermaye Piyasası Kurulu'na başvurulmuştur diyor arkadaşlar. Mevcut sermayesi iki katından bile daha fazla artacakmış. İnanılmaz rakamlar yani.
Evet, bir diğer haberimiz daha vardı. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Baykar Kuveyt ile üç yüz yetmiş milyon dolarlık anlaşma yaptı. T B iki SİHA anlaşması arkadaşlar bu. T B iki SİHA ihracat sözleşmesi imzalanan ülke sayısı yirmi sekiz oldu diyor arkadaşlar. Kuveyt Savunma Bakanlığı ile imzalanan üç yüz yetmiş milyon dolarlık ihracat sözleşmesi ile başladı iki bin yirmi üç yılına. Baykar ile Kuveyt Savunma Bakanlığı arasında imzalanan anlaşma ile Bayraktar T B iki SİHA için ihracat sözleşmesi imzalanan ülke sayısı yirmi sekiz oldu diyor dostlar. Baykar ile Kuveyt Savunma Bakanlığı arasındaki süreç iki bin on dokuz yılında başladı. Amerika, Avrupa ve Çin'den önemli firmaların da yer aldığı rekabete dayalı sürecin kazananı Türkiye'nin milli SİHA'sı Bayraktar T B iki oldu diyor arkadaşlar. Bayraktar T B iki SİHA Temmuz iki bin on dokuzda Kuveyt'te gerçekleştirilen demo uçuşunda büyük bir başarı göstermişti. Yüksek sıcaklık ve kum fırtınası gibi zorlu coğrafi iklim şartlarında yirmi yedi saat üç dakika kesintisiz uçarak Türk havacılık tarihinde bir ilke imza atmış ve o dönem kendisine ait olan havada kalma rekorunu kırmıştı diyor dostlar. Burada verilen bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almazsanız sevinirim. Kendi fikirlerinize, kendi düşüncelerinize, kendi yorumlarınıza, kendi analizlerinize göre yatırımlarınızı yapınız lütfen. Kanalımıza da abone olursanız, yorum yapıp beğenirseniz, bildirim zilini açarsanız sevinirim dostlar. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.